Bisküvili tatlı hem pratiğiyle hem de lezzetiyle gönülleri fetheden bir tatlı. Öncelikle bisküvilerimizi bir tane borcama diziyoruz. Sonra üzerlerine yarım yemek kaşığı kadar böyle sütümüzü ekliyoruz. E, bu yumuşayana kadar bir tencerenin içerisine dört su bardağı süt ekledim. bir su bardağı şeker, bir su bardağı un. Biraz karıştıralım. Yarım kabartma tozu, kabartma tozu ekliyoruz. Daha lezzetli olsun diye bir pakette vanilya ve de bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyoruz. Biraz karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra topaklanacaktır zaten. Biraz koyu kıvam aldıktan sonra bakın yavaş yavaş koyu kıvama geldi. Biraz daha koyulaştıktan sonra ocağın altını kapatıyoruz. Bu karışımı bir tane mikserden geçiriyoruz. Daha pürüzsüz olsun diye. Bakın kıvam bu şekilde olacak. Hemen kapatıyoruz ocağın altını bu şekilde. Mikserimize yerleştirdik. Mikserden biraz çırpacağız. Daha pürüzsüz olsun diye. Eğer biraz kıvamı koyu gelirse bir çay bardağı kadar da süt ekleyebilirsiniz. Daha yumuşak kıvamı olacaktır. Böyle yarısını bisküvilerin üzerlerine böyle geçiriyoruz. İyice yaydıktan sonra tekrar bir kat daha bisküvi böyle diziyoruz üzerlerine. Biraz süt hemen gene bir tatlı kaşığı kadar üzerlerinden sütü de geçirdikten sonra kalan karışımı üzerine böyle geçiriyoruz. Çok kolay bir tatlı. Siz de denemek isterseniz diye sizinle de paylaşmak istedim. Üzerinde istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Biraz antep fıstığı ve de biraz bu eti puf süslerinden üzerlerinden geçirdim. Bir de çikolata vardı, rendelemiştim daha önce, buzdolabına koymuştum. Onu da üzerlerinden böyle geçiriyorum, beyaz çikolata. Ve de bu şekilde dolapta üç veya iki saat, üç saat bekleyebilir. Biraz bekledikten sonra zaten koyu bir kıvam alacaktır. Çıkarıyoruz, diliyoruz bu şekilde. Sonrasında servise hazır. Bayağı da dilim çıkıyor bakın. Daha küçük de dilebilirsiniz. Daha büyük de dilimler yapabilirsiniz. Hemen böyle dildikten sonra çıkaralım ortadan bir tane dilimi. Yumuşacık bisküvili tatlı ağızda hemen eriyor. Bir dilim yiyen bir dilim daha istiyor. Aklınızda bu yöntem bulunsun. Kaydedin, lazım olur.